Şampiyonu Galatasaray'ın teknik adamısınız. Ve aynı zamanda bu sezona da yine çok iyi bir başlangıç yaptınız. 4 maçı kazandınız. Ama Galatasaray taraftarının tabii doğal olarak kime mikrofon uzatılsa, kim yorum yapsa, sosyal medyada kim bir şeyler söylese hep Şampiyonlar Ligi diyor. Bununla ilgili üzerinizde farklı bir baskı var mı hocam?
Yani var tabii ki ama bunu buraya getiren biziz sonuçta. Yani bu hayalleri kurduran ben ve oyuncularım. O yüzden yani başkanımız ve yönetim kurulumuzun tabii ki bize sağladığı imkanlarla, onların kurduğu kadroyla, yani bu sene kurduğumuz kadroya baktığımızda gerçekten Galatasaray taraftarının Şampiyonlar Ligi'nde büyük hedefler seçmesi kadar normal bir şey yok. Yani bu yüzden biz de aynı hayali kuruyoruz. Biz de aynı tutkuyu yaşıyoruz. Aynı konsantrasyon, aynı istekteyiz. Yani duygularımız bir taraftarımızda. Bu sene Şampiyonlar Ligi de gerçekten bu anlamda bizim için